Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz altılı kristal cam kase, toplam otuz lira. Paslanmaz çay tabağı, tanesi dört lira. Mini mutfak terazisi, maksimum bir kilograma kadar kaldırma kapasiteli, elli lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Çiçek desenli porselen altılı kahve fincan seti, altmış beş lira fiyatı. Gri karartma ışık geçirmez fon perde, elli dokuz lira. Merdiven basamak halısı, yirmi iki lira. Altı katlı ayarlanabilir pratik saklama kabı, on sekiz lira fiyatı. Kadife sandalye kılıfı, on iki lira. Cam kapaklı döküm tencere, yirmi iki santim boyutunda, yüz otuz beş lira. Beşli saklama kabı seti, toplam yirmi üç lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Prizma kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Standlı Türk kahve fincanı sunum seti, yirmi lira. Arnica çelik çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Üçlü metal ayaklı zigon sehpa, elli beş lira fiyatı. üç kapılı ve iki çekmeceli gardırop, üç yüz seksen lira. Paşabahçe yedi parça su takımı, otuz lira fiyatı. Ahşap sunum tabağı, yirmi lira. Saçaklı dijital halı, yüz kırk a iki yüz santim ölçülerinde on beş lira. Kesme dondurma ve tatlı kaşığı, on iki lira. Üçlü tek kullanımlık masa örtüsü, on iki lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Ütü masası, altmış lira. Granit el tost makinesi, kırk beş lira. Saçaklı dokuma halı, kırk beş lira. Altı bölmeli yuvarlak kahvaltılık, yirmi iki lira fiyatı. Dörtlü silikon dondurma kalıbı, yirmi lira. Katlanabilir dört ayaklı yer sofrası, yüz santim çapında, altmış lira. Fırın tepsisi, kırk iki santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Silikon bulaşık yıkama fırçası, tanesi yedi lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı, toplam otuz lira. Şafır emaye basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Masaüstü kitap okuma standı, yirmi lira. İki bölmeli sunum tabağı, on iki lira fiyatı.
Limon ve narenciye sıkacağı, dokuz lira. Kili silikon hamur açma matı ve merdane seti, otuz beş lira. Pedallı çöp kovası, yirmi altı litre kapasiteli, yirmi beş lira. Hamur porsiyonlayıcı, on beş lira. Su geçirmez tabanlı çamaşır sepeti, otuz lira fiyatı. Piranha Bluetooth hoparlör, altmış beş lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, otuz beş lira. Sinbo ayaklı vantilatör, iki yıl garantili, yüz yetmiş dokuz lira. Dekorlu çaydanlık takımı, yüz on beş lira. Ki sıralı bıçak organizeri, on beş lira. Manuel çevirmeli kıyma makinesi, yüz yirmi lira fiyatı. Granit kavurma sacı, otuz santim boyutunda, kırk lira. Kalp şekilli çikolata kalıbı, on iki lira. Touch Ultra granit tava, yirmi altı santim boyutunda, elli lira. Avox su ısıtıcı kettle, elli lira. Yaldızlı ayaklı sunumluk, otuz lira fiyatı. Fantom dikey süpürge, beş yüz watt gücünde, yüz otuz lira. dört adet renkli mutfak sandalyesi, yetmiş lira fiyatı. Desenli kare tabak çeşitleri, tanesi altı lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çelik yumurta sahanı, on altı santim boyutunda, yirmi lira. Çok amaçlı saklama kabı, yirmi lira fiyatı. Kaymaz koltuk örtüsü, farklı renk seçenekleri mevcut, otuz lira. Ahşap ayaklı çok amaçlı dolap, yüz kırk lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, on iki lira. on bir bölmeli çanta düzenleyici, on beş lira. altı bölmeli ayakkabı dolabı, yüz yirmi beş lira. Et kıyma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz doksan dokuz lira. Takı dikiş kutusu, on iki lira fiyatı. Pijama takımı kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış lira. on ikili muffin kalıbı, yirmi lira fiyatı. Ahşap kapı önü ayakkabılık, yirmi lira. Örme masa örtüsü, yüz elli çarpı yüz elli santim ölçülerinde, on beş lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, on bir lira. Metal iki bölmeli deterjan kutusu, kırk lira fiyatı. İkili pamuklu yastık kılıfı, on lira. Mehtap teflon karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, elli beş lira. Hasır desenli ekmek sepeti, on lira. Duvar saati, yirmi beş lira. Tuzluk ve biberlik, on dört lira fiyatı.
Beşli ekonomik mikrofiber bez, toplam on lira. Meyve baskılı dekoratif minder, yirmi beş lira fiyatı. Metal saplı sos tavası, yirmi iki santim boyutunda, otuz lira. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Katlanabilir masa, yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir keyif tepsisi, tanesi yirmi lira. Kitaplıklı duvar çalışma masası, yüz altmış yedi lira fiyatı. dört parça çelik cezve seti, kırk beş lira. iki bölmeli kirli çamaşır sepeti, doksan litre kapasiteli, altmış lira. Hasır sepet, tanesi yirmi lira. Seccade seti, on beş lira fiyatı. beş bıçaklı el rondosu, on üç lira. Altılı kahve yanı su bardağı seti, toplam otuz dört lira. Xiaomi Mi L E D akıllı ampul, elli beş lira fiyatı. Klozet temizleme fırçası, on bir lira. Sinbo elektrikli ızgara, iki yıl garantili, yetmiş beş lira. Philips buharlı ütü, iki yüz doksan beş lira fiyatı. Paşabahçe Allegra altılı su bardağı seti, toplam otuz lira. Çelik termos kupa, tanesi yirmi lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, yüz otuz dört lira. Standlı pasta sunumluk, otuz lira. otuzlu mandal sepeti, toplam dört buçuk lira. Altılı dantelli güpürlü el havlusu, yirmi lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, beş yüz doksan dokuz lira. Musluklu meşe fıçısı, dört litre kapasiteli, kırk beş lira. Sinbo yumurta pişirme makinesi, seksen lira fiyatı. Hasır patates ve soğan sepeti, otuz lira fiyatı. on üç parça bornoz seti, toplam seksen lira. iki katlı çekmeceli makyaj ve takı organizeri, on üç lira fiyatı. Pasta sunum altlığı, beş tanesi toplam beş lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam yirmi lira. Çok amaçlı kiler dolabı, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz yirmi lira fiyatı. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, on lira fiyatı. Granit balık ve börek tavası, otuz iki santim boyutunda, altmış beş lira. Alarmlı dijital masa saati, yirmi üç lira fiyatı. Cam kapaklı çikolata kutusu, on iki lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.